Dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere kalem pişi tarif veriyorum, yeşillikli. Yarım su bardağı süt, bir tane kabartma tozu, bir tane yumurta, 50 gram tereyağı, bir tutam tuz, 100 gram kaşar peyniri, 100 gram beyaz peynir, 3 dal dereotu maydanoz, 2 su bardağı unum var. İlk önce sütümü alıyorum kabıma. Hepsini aynı anda ilave edip yoğuracağım. Yumurtamı ekliyorum. Mayamı ekliyorum. Maya diyorum, pardon. Tereyağımı ekledim. Kabartma tozumu ekliyorum.
Ama siz şeyin içine ekleyin. Kaşığın üstüne değil.
Evet, ben biraz taşın üstüne ekledim. Siz içine ekleyin kabartma tozunu. Şöyle karıştırıyorum. İyice peynirinizi, pardon tereyağınızı ezeceksiniz. Bir tutam tuzu ilave ediyorum. Yine tuzla birlikte iyice karıştırıyorum. Şimdi iyice karıştırdım. Peynirimi ve yeşilliklerimi ekliyorum. Kaşar peyniri çok yakışıyor. Piştiği zaman çok lezzetli oluyor. Şöyle birlikte iyice karıştırıyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ilave edeceğim. Yine eleyerek koyuyorum unumu, gördüğünüz gibi. İlk aşamalarda kaşıkla karıştırıyorum. Sonra elimle iyice yoğuracağım. İçi çok güzel oldu yeşillikleriyle birlikte. Ben unuma biraz da kepekli un ilave ettim. Daha lezzetli oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Şimdi kaşıkla iyice karıştırdıktan sonra bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam etmem lazım. Biraz daha un ekleyeceğim. Unu az. Yan elden yardım geldi kameramanımdan, sağ olsun. Şöyle iyice yoğurun. Yine unu ekliyorum. Gördüğünüz gibi hep kontrollü.
Biraz daha un ekledim. Biliyorsunuz böyle yağda kızartacağınız hamurlar çok un koyarsanız hamurlara katı olur, kabarmaz. Onun için kontrollü bir şekilde az az koyacaksınız. Benim unum yeterli. 2 bardak, 2 su bardağı un gitti. İyice şimdi yediriyorum. Şimdi hamurumu iyice yoğurdum. Kıvamını şöyle sizlere gösteriyorum. Kıvam böyle olacak. Tezgahıma un döküyorum. Biraz da tezgahımda yuvarlayacağım. Şöyle tezgahımı aldım. Tezgahıma aldığım hamuru şöyle iyice yoğuruyorum. Havası çıkana kadar yoğurun. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir kıvam elde edersiniz. Şimdi hamurum hazır. Yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Şimdi hamurum yarım saat dinlendi. Gördüğünüz gibi kıvamı iyice güzel oldu. Şimdi bunu bir merdane yardımıyla açıyorum. 1 santim kalınlığında olacak. O şekilde olacak gibi açın. Şu üzerinden ununu biraz silkebilirsiniz. 5 çaylarınızın vazgeçilmezi olacak bu tarif. Kekin yanında çok yakışıyor. Kısırın yanında çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi açtım. Gördüğünüz gibi fazla inceltmedim. 1 santim kadar oldu. Şimdi yanlarını da şöyle düzeltiyorum. İnce şöyle tezgahtan kurtarın hamurunuzu. Yanlarını da düzelttim. Şimdi ince ince kesiyoruz. Tabi yine şeritlerin kalınlığı inceliği size kalmış. Ama bunun özelliği fazla kalın olmaması şeritlerin. Ben de kalın kestim. Şöyle inceltiyorum aralardan. Şöyle.
İçerisine baharat da koyabilirsiniz. Kuru nane, pul biber ama ben koymadım. Gelecek misafirlerimiz arasında çocuk var. Belki acı yemez diye. Şimdi bunları şöyle ince ince bu şekilde de kesiyorum. Bakın hiç yapışmıyorlar. Çok güzel oldular. Tamamını böyle keseceksiniz. Hepsini kestim. Şimdi tavama yağımı alacağım. Tepsime diziyorum. Çünkü ocağımın yanına götürmem gerekiyor. Önce şöyle tepsime dizeceğim. Zor olmasın diye. Yağımı ocağıma aldım. Tavamı da koydum. Şimdi ısınması için bekliyorum. Yağınız çok kızgın olması lazım. Yoksa hamur yağı çeker. Güzel bir lezzet olmaz. Yağımız kızmış mı diye şöyle kontrol ediyoruz. Siz de öyle yapın. Evet. Yağım çok güzel bir şekilde kızmış. Tüm hamurlarımı atıyorum. Şöyle her tarafını doldurdum tavamın. Şimdi kızarmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladılar. Bir tarafı kızarınca diğer tarafını çevireceğim. Şöyle bir tarafları kızardı. Gördüğünüz gibi çeviriyorum hepsini, kızaranları. Harika bir şekilde oldular. Altın renginde oldular. Biraz maşam büyük, çatalla çevirmek istiyorum. Hamurlar küçük olduğu için çeviremedim maşayla. Kağıt havlu serdim tabağıma, yağını çeksin diye. Siz de böyle yaparsanız iyi olur. Şimdi kızaranları alıyorum. Kalan hamurlarımı da tekrar aynı şekilde kızartacağım. Yağa bırakıyorum. Birkaç tanesini büyük yaptım. Nasıl olacak diye piştikten sonra denemek amaçlı. Şimdi bu hamurlarımın da altları pişti. Yine alt üst yapıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl kabardılar. Durdukça hamur daha çok kabarıyor.
Bunu hemen 5 dakikada yapabilirsiniz. Mayalanmak beklemiyor. Yarım saatte bekletmek sizin arzunuza kalmış. Kabartma tozlu olduğu için mayalamanıza çok gerek yok. Pak mayayla mayalarsanız yarım saat 40 dakika beklersiniz. Acele bir pişi yapamazsınız. Şimdi sonuncu hamurlarımı da koydum yağıma. Onlar da kızarıyorlar. Kızaranları alacağım. Şöyle tabağıma. Yavaş yavaş kızarıyorlar. Onun için şöyle kızaranları alıyorum. Fazla yağ koymadım şu anda tavama. Çünkü hamurlarım bitti. Kalan yağ ziyan olmasın diye. Hamur kızartması olunca içerisine un dökülüyor. Kalan yağda patates falan kızartamıyorsunuz. Genelde kalan yağları ben süzer kullanırım. Balık yağı haricinde. Ama bazen bazı hamur kızartmalarındaki yağlar kullanılmadığı için az yağ kaldı. Şimdi hamur kızartmalarım hazır servise. İçerisini size göstereyim. Şöyle çok güzel oldular. Kıtır kıtır. Bakın içi hamur değil. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.